Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi Cool'un Titan Ejderhası robotunu açacağız. Ee, bu arada bu bin elli beş parça ve çok fazla bir parça ama bu artı on iki yaş. Ama ben bunun gibi şeyler yaptığım için benim odamda büyük bir yeşil bir robot var. O robotta şeyi adını unuttum ya. Efsanevi şey, efsanevi yeşil ninja'nın robotu. Ee, ondan sonra şimdi açalım yani. Gördüğünüz gibi burada şey var. Bu ne? Açalım şimdi, öğreneceğiz. He, hatırladım. Bunun içine kitapları koyuyorlar. Aa arkadaşlar bir iki üç ee, dört beş altı yedi sekiz dokuz on on bir oldu. on bir, evet evet. Tamam. Böyle şimdi kutunun içine koyalım bunları. Ee, arkadaşlar gördüğünüz gibi bunlar da şey numaraların şeyleri. Gördüğünüz gibi burada e, neyle başlıyorsa öyle. Mesela burada bir ile başlıyor, bir seçeceğiz. dört ile başlıyor, dördü seçeceğiz öyle. Tamam. Ee, ötekine geçelim. Hı. Açıl. Heh. Arkadaşlar bu arada stickerları da var gördüğünüz gibi. Bunlar da kılıç gibi şeyler. Ee, arkasına takıyor. Ee, bu da kılıç. Gördüğünüz gibi. <laughs> Burada da dokuz var, altı var. Öyle. Neyse, kanalıma abone olmayı, like atmayı. Heh. Arkadaşlar bu arada e, Cool'un Titan robotu sonraki videolarda bunun şeyini çekeceğiz. Bunu bitirince tekrar yollayacağım sizlere. E, ben bunu bitireceğim, sonra sizlere yollayacağım. Öyle. Neyse, kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Hadi bay bay.